Kalabalık mıdır sence ha? Çok bekler miyiz?
Yok anneannem, aldım ben biletleri. Telefonumdalar.
Aman işte hep eskiye gidiyor kafam.
Gider tabii. Bilet kuyruklarını da seversin sen. Dedemle de öyle tanışmıştın.
Sonra da her sene beraber gittik.
Artık her yıl benimlesin.
Kendimizi, gülmelerimizi, ağlamalarımızı, farklarımızı, benzerliklerimizi, sevdiklerimizi koruyalım. Birbirimize, filmlere, festivale sarılalım. 43. İstanbul Film Festivali, 17-28 Nisan. Festival sponsoru N Kolay.
Herkese merhaba. Basın toplantımıza hoş geldiniz. Efendim, şimdi ben birazdan size programı anlatacağım. Ama ondan önce birkaç konuşmamız var. O yüzden öncelikle İKSV Genel Müdürü Görgün Taner'i alkışlarınızla sahneye çağırıyorum.
Efendim yine bir Nisan ayında beraberiz. The Marmara'ya bu ev sahipliği için çok teşekkür ediyoruz. Buradan okudum. 43. İstanbul Film Festivali. Gerçekten çok da genç bir izleyici kitlesi var. Bu genç izleyici kitlesi için son birkaç senedir biliyorsunuz bir Eczacıbaşı Genç Bilet uygulamamız var. Bu senede yine 20 liradan 25 bin tane festival bileti gençlere sahiplendirilecek. Onun için buradan gençlerin daha çok film izlemesi ve bu filmleri izleyecekleri sinemalarda güzel zaman geçirmelerini diliyorum. 6 tane sinemada İstanbul Film Festivali bu sene yapılacak. Zaten bütün bu detayları birazdan Kerem ve Hayet Benkara, yeni Köprüde Buluşmalar Direktörümüz sizlerle paylaşacaklar. Dijital dünya ile artık her kurumun, kişinin bir ilişkisi var. Gördüğünüz gibi bizim için de yeni bir ilişki başlıyor. Bir dijital bankacılık, bir dijital banka N Kolay artık hayatımıza girdi. Önümüzdeki 4 sene onlarla el ele, kol kola ilerleyeceğiz. Çok teşekkür ediyorum buradan, başta Ayşegül olmak üzere bu desteğe. Şimdi diyeceksiniz ki bu destek oldu da ne oldu? İşte onları birazdan Kerem Ayan anlatırken artık sürpriz mi diyeyim, ne diyeyim bilemiyorum ama duyacaksınız. Çok sevineceğinizi tahmin ediyorum. Özellikle bir haber beni mutluluktan havaya uçurdu. Onu söylememek için kendimi zor tutuyorum ama tembihlendiğim için ağzımı da açmıyorum. Ve tekrar sizlere geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok kolay gelsin, iyi seyirler ve N Kolay Dijital Banka'ya da hayatımıza girdikleri için ve bizimle beraber olacakları için tekrar teşekkür ediyorum.
Evet, uzun zamandır ilk defa bir basın toplantımızda ne yazık ki ana sponsorumuz yok demeyeceğim. <laughs> Efendim, Nekolay adına Aktif Bank Genel Müdürü ve Yönetim Kurulu Üyesi Ayşegül Adaca Oğan'ı sahneye davet ediyorum.
Efendim merhabalar, değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Sevgili İKSV Genel Müdürü Görgün Bey, Genel Müdür Yardımcısı Yeşim Hanım, değerli festival direktörümüz Kerem Bey, Hayat Hanım, hepinize ve tüm değerli konuklarımız, burada olduğumuz için çok mutluyuz. Öncelikle mutluluklarımızı ve gururumuzu paylaşarak sözlerime başlamak istiyorum. Tam 43 yıl olmuş İstanbul Film Festivali. Sürdürülebilirlik çok önemli. Bunun bu kadar mazisi olması gerçekten çok etkileyici. Hepimizin gençliğinden, çocukluğundan bir parça var. Az önce de sohbetini ediyorduk. İlk seyrettiğimiz sanat filmleri, gişelerde bekleyen jenerasyonum ben de. Şimdi dijital dünyayla buluştu. Bizim İKSV ile tanışmamız, bilet platformumuz Paso aracılığıyla oldu. Birlikte çalıştıkça hakikaten İKSV'ye olan sevgimiz, sanata olan hepimizin olan yatkınlığı birçok projeye dönüştü. Geçtiğimiz yıllarda çeşitli sanat organizasyonlarında Dijital Bankamız Nekolay'la elimizden geldiğince biz de bu oluşumların parçası olmaya çalıştık. Film Festivali'ni herkes gibi biz de heyecanla bekliyoruz ve bu sene bu heyecan, merak dolu bekleyişimizi bir adım ileriye taşıyıp eşsiz festivalin bir parçası olmak için önemli bir adım attık ve Dijital Bankamız Nekolay'la festivalin ana sponsoru olduk. İnanın tüm Nekolay ailesi, tüm Aktif Bank ailesi bundan çok mutlu, çok gururlu bir parçası olduğumuz için müthiş keyif alıyoruz. Çok heyecanlıyız. Bu bizim ilk senemiz olacak. Umarım yıllara devam eden, çok daha uzun yıllarda bu birlikteliğimiz devam ediyor olacak. Uzun yıllar sürmesini temenni ediyorum. Bu özel işbirliğinde emeği geçen, ülkemizin kültür sanat yaşamının can damarlarından biri olan sevgili İKSV'nin tüm yöneticilerine, birlikte geçirdiğimiz, geride bıraktığımız yıllar ve önümüzdeki yıllar için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Harika bir film festivali bizi bekliyor, her zaman olduğu gibi. Sinemanın büyüsünü yaşayacağımız harika bir hafta diliyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Evet, bu sene Köprüde Buluşmalar'ın yeni bir yöneticisi var, Hayat Benkara. Görgün Bey'in de biraz önce söylediği gibi Gül'ün aramızda arkada oturuyor. En başından beri bizleydi, ona çok teşekkür ediyoruz. Şimdi ben konuşmasını yapmak için Hayat Benkara'yı sahneye davet ediyorum alkışlarınızla.
Merhaba, hoş geldiniz.
It is a real pleasure to be part of İKSV Foundation and the Istanbul Film Festival. I am very happy that we will be able to celebrate emerging and established Turkish talents during the 19th edition of Meetings on the Bridge, which will take place at the beautiful Minoa Pera bookstore.
İstanbul Kültür Sanat Vakfı ve İstanbul Film Festivali'nin parçası olmak büyük bir onur. Minoa Pera'da yapılacak 19. Köprüde Buluşmalar'da Türkiye'den yeni ve deneyimli yetenekleri ağırlayacak olmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Your Turkish is perfect. This year, <laughs> we have had a record number of submissions in all sections: 95 feature films in development, 36 TV series, 74 short films, 24 feature films in work in progress.
Ana dilim.
This shows the eagerness from the content creators and producers that there is a real desire to tell stories in this country.
Bu yıl tüm atölyelerimizde rekor sayıda başvuru aldık. Film Geliştirme Atölyesi'nde 95 başvuru, Köprüde Buluşma Dizi Atölyesi'nde 36, Kısa Film Atölyesi'nde 74 ve Work in Progress bölümünde 24 başvuru ile başvuru sürecini tamamladık. Bu da bize içerik üretenlerin ve yapımcıların kendi ülkelerinde hikaye anlatmaya gerçekten hevesli olduklarını gösteriyor.
For this year, the program will focus on training, strengthening the community, and creating more synergies between content creators. This is why, for the first time, the short film project will participate in the workshops held in March and will now have the opportunity to mix with the rest of their family.
Bu yıl Köprüde Buluşmalar'da eğitime ve içerik üretenler arasındaki sinerjiye odaklanacağız. Bu yüzden ilk kez Kısa Film Atölyesi seçkisinde yer alan proje ekipleri Mart ayında düzenlenen atölyelere katıldılar ve böylece ailenin geri kalanıyla kaynaşma imkanı buldular.
We have put an emphasis on women across all activities and we'll have a special session on women in front and behind the camera. Inspiring Turkish and international women from the industry will share their journey and discuss how to better collaborate and support each other. Men are welcome, of course. This is not an anti-men statement.
Düzenleyeceğimiz bütün etkinliklerde kadınları öne çıkarmayı hedefledik ve bu doğrultuda kameranın önündeki ve arkasındaki kadınlar adında özel bir oturum düzenleyeceğiz. Türkiye'den ve yurt dışından cesaret ve ilham veren kadın film profesyonelleri bu sektördeki yolculuklarını paylaşacak ve birbirleriyle nasıl daha iyi işbirliği kurabileceklerini, birbirlerini nasıl destekleyebilecekleri üzerine konuşacaklar. Elbette erkeklere de kapımız açık. Bu erkekleri karşısına alan bir konuşma değil.
Thank you to all the talents who have entrusted us with their projects and everyone who has supported us in the making of this edition.
Projelere başvurarak bize güvenen bütün yeteneklere ve Köprüde Buluşmaların bu edisyonunu yaparken bize destek olan herkese teşekkür ederim.
Also, thank you to our main sponsor, Anadolu Efes. We would like to thank also the Consulate General of the Kingdom of Netherlands in Istanbul and their generous contribution.
Ayrıca ana destekçimiz Anadolu Efes'e de teşekkür etmek isterim. Hollanda Kraliyeti İstanbul Başkonsolosluğu'na da büyük katkıları için teşekkür ederiz.
Merci.
Thank you. Evet, şimdi artık programa geçmenin zamanı geldi ama önce stüdyonun bizler için yaptığı tanıtım filmini izleyelim. Buyurun. Programa artık geçiyoruz. Önce onur ödüllerimizden, onları açıklamıştık zaten. Bu sene Meral Orhonsay ve Engin Ayça'ya onur ödüllerini vereceğiz. Engin Ayça'yı da görelim. Evet. Sağ olunuz. Bu sene festivalde programa geçmeden önce Onat Kutlar Çalıştayı olacak. Onat Kutlar Çalıştayı'nın ikincisi olacak. Bu birincisi Haziran 2022'de Londra'da yapıldı. Onat Kutlar Sinema is a Feast, Sinema bir Şenliktir başlığıyla. İkincisi de bu sene 22-23 Nisan tarihlerinde Salon İKSV'de yapılacak. İlgilenenlere de ayrıyeten bunu duyuralım. Evet efendim, gelelim artık beklenen programa. Önce kısa filmlerle başlayalım. Ulusal Kısa Film Yarışmamız şekilde görüldüğü gibi 36, Ağlak Bebe, Gukla, Beyaz Dağın Çocukları, -1, Zerafet ve Şiddet Arasında, Nasıl Kaybolunur, Aç Karnına Çıkmayalım, Bir Dostluk ve Onun Kalesinde 10 filmimiz var. Ulusal Kısa Yarışma jürimizde Kasım Ördek, Zeynep Demirhan ve Barış Gönenen'den oluşuyor. Bundan sonra hemen ulusal belgesel yarışmamıza geçelim. Burada da 10 film var. Bu sene hep 10 filmden gittik. Domates, Biber, Depresyon, Bir Parça Memleket, Dar Geçit, Şarap Rengi Deniz, Bir İsim ve Bir Yer, Ege Güneşi, Bir Gün 365 Saat, Eklips, Bazen Hep Birlikte ve Karanlık Zamanlarda Şarkı Söylemek. Ulusal Belgesel Yarışma jürimizde Berna Gençalp, Orhan Eskiköy ve Evrim Kaya'dan oluşmakta. Ve de heyecanla beklenen ulusal yarışmamıza geçiyorum. Fazla vakit kaybetmeden. Bu sene jüri başkanımız Aslı Özge, Merve Dizdar, Barış Aygen, Halil Altındere ve Ekin Fil var. Görüldüğü gibi oyuncumuz, görüntü yönetmenimiz, sanatçımız ve müzisyenimiz var. Güzel bir jüri oldu. Ulusal yarışmada da 10 film var. Cemil Ağacıklıoğlu'ndan Son Hasat, Selman Nacar'dan Tereddüt Çizgisi, Vuslat Saraçoğlu'ndan Bildiğin Gibi Değil, Kıvanç Sezer'den 8x8, Mete Gümürhan'dan Beraber, Şimdi beraberle beraber, pardon, ilk filmlere geçtik bu arada. Artık bundan sonrası ilk film hep. Nehir Tuna'dan Yurt, Aslıhan Ünaldı'dan Suyun Üstü. Bu filmleri daha önce hem çoğunu zaten Antalya programındaydı biliyorsunuz. Oradan bize geldiler. Suyun Üstü de Adana'ydı. Son söyleyeceğim 3 filmde yeni ilk defa bizde premier yapacak olan Baran Gündüzalp'ın Rozinante'si, Ozan Yoleri'nin Başlangıçları ve Sinan Kesova'nın Büyük Kuşatması. Evet. Öbürküler de bizde premier yapacak tabii ki hali. Çünkü ne yazık ki Antalya biliyorsunuz olamadı ama inşallah ileride bütün festivaller toplu halde yapılsın diye ümit ediyoruz. Evet efendim, şimdi bundan sonra bir özel gösterimimiz var. Hüseyin Karabey'in son filmi Kuzeyden Gelen Adam, bir Kadir İnanır belgeseli. Buradan da bu vesileyle acil şifalar diliyoruz kendisine. Festivalde gösterilecek Hüseyin Karabey'in son filmi. Bu sene yine Zürich Sigorta sponsorluğunda dünden bugüne Türk klasikleri devam ediyor. Atıf Yılmaz'ın Hayallerim, Aşkım ve Sen filmini restore ettirdik. Atlas'a çok teşekkür ediyoruz bu restorasyon için. Bir de bu filmle beraber aslında şeyden de size bahsetmek isterim. Bir eski bilet uygulaması yapıyoruz bu sene ilk defa. Eski bir film festivali biletiniz varsa evde sakladıysanız onunla bir filme, bu filme hatta girebileceksiniz. Böyle bir uygulama yaptık. O yüzden evde varsa biletiniz arayın. Türkan Şoray'ın da katılacağı bir seans olacak bu zaten. Bu sene ilk böyle başlayalım bakalım nasıl olacak dedik. Bu güzel fikir için de konsepte teşekkür ediyoruz. Onlardan çıktı çünkü bu fikir. Evet, şimdi bu sene bir Macar toplu gösterimiz var. Görüldüğü gibi adını Macar Rapsodileri koyduk. Macaristan'dan 12 film gösteriyoruz. Bunların hepsi gerçekten yani Macaristan'ın çok önemli yönetmenleri işte István Szabó, Miklós Jancsó, Marta Mészáros ki bunların bazıları daha önceki festivallerde de gösterildi. Onların olduğu böyle güzel bir seçki yaptık. Bunların içinde bir de yeni bir filmimiz var, Her Şeyin Açıklaması diye. O da bir Macar filmi, onu da koyduk en son. Ama umarım siz de beğenirsiniz. Oldukça güzel bir seçki oldu Macar Rapsodileri bölümü. Evet, uluslararası yarışmaya geçiyoruz. Bu sene uluslararası yarışma jüri başkanımız Kerry Fox. Kendisini Jane Campion'ın An Angel at My Table'ından, Shallow Grave'den, Intimate'den tanırsınız. Yeni Zelandalı oyuncu. Ondan başka Ukrayna, Türkiye biliyorsunuz Marina Ergorbach, Gladys Juju kurgucu, Orestis Andreadakis Selanik Film Festivali artistik direktörü ve Variety gibi büyük dergilerde eleştirmenlik yapan Guy Lodge var uluslararası jürimizde. Uluslararası yarışmamızda da 10 film var bu sene.
Cezayir Kralı Elias Belkedar'dan, Mohamed Benatia'dan Behind the Mountains, Dağların Ardı, Baloji'den Kehanet, Anna Buryaçkova'dan Sonsuza Dek, bir Ukrayna filmi, İspanya'dan Manuel Martin Cuenca'dan Andrea'yı Sevmek, Vietnam'dan Kuli Never Cries, bu aynı zamanda Venedik'te, pardon, Berlin'de en iyi ilk film ödülü aldı. Yunanistan ve Kıbrıs ortak yapımı Kiros Papavasilou'dan Embryo Larva Kelebek. İngiltere'den Olmo Schnabel ki Julian Schnabel'ın oğlu kendisi, Pet Shop Days. Hollanda'dan Ena Sendijarević'ten Tatlı Rüyalar ve Almanya-Türkiye ortak yapımı Aslı Özge'nin Faruk adlı filmi de yarışmada olacak. Evet, şimdi geldik Ne Kolay galalarına. 9 filmimiz var bu sene galalarda. Onları hızlı bir şekilde geçeceğim size. Bütün filmleri de böyle ufak ufak söylüyorum. Levan Akın'ın Berlin Film Festivali'ndeki Crossing, Geçiş adlı filmi yine burada. Yine Berlin yarışmadan Atom Egoyan'ın Seven Whales adlı filmi var. Matthias Glasner'in en iyi senaryo kazanan Ölmek adlı film var ki Matthias Glasner ve Lars Eidinger festivale gelecekler filmi sunmak için. Ferzan Özpetek'in son filmi bir İstanbul üçlemesi var. Meze, Müzik, Muhabbet. Ferzan Özpetek de gelecek. Filmin bol miktarda Türk oyuncusu da var. 3 bölümden oluşuyor. Onlar da burada olacaklar. Richard Linklater'dan Hitman adlı film var. Geçen sene Venedik'te gösterilmişti. Çok güzel, çok eğlenceli bir film ve onunla festivali de onunla açacağız o filmle. Sonra Dünya Festivallerinden bölümünde yine Venedik'te yarışmada olan Olivier Assayas var. Bruno Dumont'un İmparatorluk adlı filmi var. Andreas Dresen'in Sevgiler Hilde adlı filmi var. İran'dan en sevdiğim, yani Berlin'de çok beğenip ödül almaması herkesi şaşırtan En Sevdiğim Pastam adlı İran filmi var. Alonso Ruiz Palacios'tan Mutfak adlı film var. Hong Sang-soo'nun jüri büyük ödülü alan Bir Gezginin İhtiyaçları. Abderrahman Sissako'nun Black Tea, Siyah Çay. Bunlar hepsi Berlin yarışma. Bir de Tarsem Singh'in son filmi Dear Jassi var. Tarsem daha önce The Cell, The Fall diye filmler yapmıştı. Sadece Tarsem diye biliniyor. Ayrıyeten reklamları ve video klipleri de var. Kendisi de festivale gelecek. Bu vesileyle onu da ağırlamış olacağız.
Genç Ustalar'da bu sene Genç Ustalar yarışmalı bölümümüz biliyorsunuz. 7 genç jüri üyemiz var. Ve onlar 11 film arasından seçecekler. Ki bunların arasında No Other Land var. Gidecek Yer Yok. Biliyorsunuz Berlin'de de oldukça olay çıkartan Filistin-İsrail ortak yapımı belgesel. Yine Berlin'den Stranger's Case adlı bir film var. Yabancı Meselesi. O da Berlin'de Special Screenings'de gösterilmişti. Bir bölümü de Türkiye'de geçiyor. Bunları aşağı yukarı söyleyebilirim. Daha dediğim gibi 11 film var. Hızlıca geçiyorum. Musiki Şinas bölümünü tekrardan getirdik bu sene. Çünkü müzikli filmlerimiz vardı. Ki tabii ki bunlardan bizi en heyecanlandıran Jonathan Demme'nin Stop Making Sense adlı filminin restore hali. Yakın zamanda ölen Ryuichi Sakamoto'nun son konseri aslında Opus. Ve yine Berlin yarışmadan Gloria adlı bir film var. Anne Fontaine'in de Bolero adlı Bolero'yu anlatan filmi var. O filmde de öğrendiğimiz gibi dünyada her 15 dakikada bir bolero çalıyormuş hala. Bunu da bir bilgi olarak size veriyorum. Mayınlı bölgemiz devam ediyor. Mayınlı bölgede iki tane yerli film var. Bunlardan biri Can Evrenol'un son filmi Sayara. Kadıköy Sineması'nda gece yarısı gösterimiyle premierini yapacak. Oldukça kanlı bir film. Ve de Cem Özüduru'nun filmi Turbo. Bu iki filmin de biz Türkiye hatta dünya premierini yapacağız gibi gözüküyor. Emin değilim Can için ama evet sanırım öyle. Efendim antidepresan filmimizde de, antidepresan bölümümüzde de 5 filmimiz var bu sene. Orada da Berlin'deki Encounters'dan Matt and Mara adlı film var. Yani aradan çok harika bir River Boom diye Afganistan belgeseli var ve çok komik, yani savaş sırasında geçmesine rağmen çok komik bir belgesel. Neredesin Aşkım bölümümüz devam ediyor. Berlin'deki Teddy Bear ödülü alan Her Şey Güzel Olacak da bu bölümün içinde. Çiçek İstemez bölümümüz yine devam ediyor. Burada da yine Berlin'den Dirsek adlı film var. Aslı Özarslan'ın Generations'da yarışan Dirsek adlı filmi. Geçen sene başlattığımız Heyula bölümü yine devam ediyor. Burada Berlin'de en iyi yönetmen alan Nelson Carlo de Los Santos Arias'ın Pepe adlı filmi var. Biz daha önce Kokotes'ini göstermiştik onun. Radu Jude'nin son filmi var. Dünyanın Sonundan Çok da Bir Şey Beklemeyin isimli. Hong Sang-soo'nun bir önce yaptığı film var. Her festivale bir film yapıyor biliyorsunuz Hong Sang-soo. Venedik'teki filmi de burada ayrıyeten. Sinemanya bölümüne geçiyorum. Orada da Cannes'dan beri beklediğimiz Victor Erice'nin son filmi var. Kapa Gözlerini. Bir Michel Gondry belgeselimiz var. Man Ray filmlerinin yeni restore olmuş hali ve Jim Jarmusch'ın grubuyla müzik yaptığı Akla Dönüş adlı film var. Zamanında Burada da gösterilip Şirin'in Düğünü, bayağı olaylı bir Alman filmi var. Helma Sanders Brahms'ın. Martin Scorsese'nin yeni restore edilip Berlin'de gösterilen After Hours, Geç Saatler filmi var. Ve bu sene 50. yılını kutlayan Alice Kentlerde filmi var Wim Wenders'ten. Şimdi efendim bu sene bir bölüm ekledik. 4 filmde Koji Yakusho diye. Koji Yakusho biliyorsunuz, seyretmişsinizdir. Perfect Days'de en son Wim Wenders'in filminde oynadı. Koji Yakusho İstanbul'a geliyor. Japonya'nın en önemli oyuncularından birisi kendisi. Ve 4 filmiyle bunu biz kutluyoruz. 13 Suikastçı Takashi Miike'nin Gökyüzünün Altında, Aşka Davet, onu ünlü eden sonra Amerikan remake'de yapılan Aşka Davet ve de Perfect Days'i baştan gösteriyoruz. Festivalin son günlerinde kendisini ağırlayacağız. Şimdi bu sene bizi en heyecanlandıran belgesel bölümü oldu aslında. Çünkü Berlin Büyük Ödül Dahomey bir belgesel biliyorsunuz. Dahomey'i belgeseller bölümünde gösteriyoruz. Yine belgeseller bölümünde iki tane yerli yapım var. Bunları belgesel yarışmasına alabilirdik fakat ikisi de tarihten dolayı ne yazık ki giremedi. 2022 filmleri hiç gösterilmemesine rağmen. O yüzden o filmleri göstermemek istemedik ve de belgesel bölümünü aldık. Birisi Pınar Öğrenci'nin Aşit adlı filmi, öbürü de Ayşe Toprak'ın Benim Adım Mutlu adlı filmi. Bunlar da festivalde gösterilecek. Bir de Anselm var, Wim Wenders'in son filmi. Wim Wenders geliyor, artık bunu söyleyelim. Sona bıraktık bunu. Ve de Anselm filminin sunumunda kendisine onur ödülü vereceğiz. Atlas Sineması'nda olacak bu. Onun da tarihlerini söyleriz size. Bizden şimdilik bu kadar aslında. Programı bir üzerinden geçtik. Çok sağ olun, var olun geldiğiniz için. İnşallah harika bir festival olsun diyorum. Sağ olun.